Kapak fotoğrafı nasıl yapılır onu göstereceğim. Toca Boca olarak veya başka bir şey için. Toca Boca için göstereceğim bu sefer. Başka şeyleri de göstermemi istiyorsanız yorumlara yazın arkadaşlar. Şimdi Toca World'da karakterlerinizin fotoğrafınızı çekeceksiniz. Sonra şuradaki uygulama lazım size. Şu adını da hatta şöyle bu uygulama arkadaşlar. Giriyoruz. Üsttekine basıyoruz. Buradan fotoğraflarınızı seçeceksiniz. Ben ilk bunu yapacağım. Tamam mı? Sonra şöyle karaktere göre ayarlayacaksınız arkadaşlar.
Yok ki kırık. Tanem hadi ödevini yap kızım.
Şöyle bir dur video çekiyorum.
Abi televizyonu bir açılmış.
Şöyle arkadaşlar, özür dilerim, bu arada annem geldi. Böyle ayarlıyorsunuz ve done diyorsunuz. Done dedikten sonra sileceğiniz yerleri şöyle hallediyorsunuz. Böyle silmek istemiyorsanız şöyle yapabilirsiniz. En kolayı bu bence. Böyle koyuyorsunuz, kendi kendine siliyor. Şöyle büyütmek istiyor canım. Şöyle arka planını sileceğiz arkadaşlar. Kızı silmeyin. Şöyle silelim. Kıza kadar böyle bırakacağız. Çocuğa kadar her yerini böyle sileceğiz arkadaşlar. Böyle hangi karakteri yapıyorsanız işte anne, baba, bebe ve benzeri şeyler için şöyle gözüm.
Fatura 3052 lira.
İnternet. Kafayı mı yemiş onlar? Tek bir tanesi mi? Şöyle sildik gördüğünüz gibi. Şimdi bu mu lan? Yok. Auto Color. Onu alın. Bu kıza kadar veya çocuğa, babaya, her neyse oraya kadar gelince bunu kullanın. Öyle olsun arkadaşlar. Şöyle ince detaylara kadar yapıyor arkadaşlar. Bakın gördüğünüz gibi gözlerim şaşı oldu. Ne oldu lan? All Auto'ya bastık. All Auto.
Olmadan bağlı. O nasıl oluyor be?
Al auto'yla da geri getirebiliyorsunuz.
Hı?
Öyleymiş. Allah.
Buldu diyor.
Yükseltelim şöyle seviyesi. Hay, nereye gitti niye? Bak ben <laughs> şöyle karakterini de al auto daha iyi olur arkadaşlar. Sizin için. Al auto'ya da basabilirsiniz. Şöyle gördüğünüz gibi. Done edeceğiz. Ve karakteriniz, durun. Karakteriniz olacak böyle. Şurayı da sileceğiz. Sildik. Tamam. Dur lan dur.
Sen pek satın yolla. Olur. Ama sana öyle yapmak.
Şuralarında şuradaki ince ayrıntıyı bile kaçırmayacaksınız arkadaşlar. Tamamdır. Done dedik ya, karakterimiz ortaya çıktı. Silme aşamasında şöyle de yapabilirsiniz arkadaşlar. Evet arkadaşlar böyle. Ya fark etmez. İstediğiniz gibi yapın. Giydireceksiniz zaten karakteri. Done. Ve karakterinizi şuradaki save'ye tıklayacaksınız. Sonra finish'e basacaksınız.
Süper Kasım'da hangilerini alacağınızı siz bilirsiniz.
Reklam yok, reklam yok, reklam yok, reklam yok, reklam yok. No, ben daha geleceğim. Sonra şuradan kapatıyoruz ama. Ve finish diyoruz. Tamamdır. Sonra ben bir karakteri yapacağım şimdilik. Ve arka planı seçebilirsiniz. Bunu da yapmıştım arkadaşlar. Atalım bunu. Şöyle göstereyim. Foto ekle diyorsunuz ama galerime lütfen bakmayın. Özür dilerim. Sansürlerim. Büyük ihtimalle. Buradan karakterinizi seçiyorsunuz. Ve karakteriniz geldi. Bu ne lan küçücük böyle. Ha. Büyütebilirsiniz de böyle. Ben büyütüyorum.
İsterseniz bakın karaktere tıkladınız. Burada bir silgi var. Dur lan. Gösteremedim. Silgiyi göstereceğim. Şurada bir silgi var. Gözüktü mü? Yok. Karakterin üzerine basıyorsunuz. Tam şurada bir silgi var arkadaşlar. Oraya basıp isterseniz tabii ki de. İstemezseniz yapmazsınız. Silebilirsiniz istediğiniz yerlerini. Şöyle. Ama ben silmek istemiyorum. O yüzden de silmeyeceğim. Boyayabilirsiniz de.
Sanayiye uğrayıp bari biraz.
Böyle vazgeçelim. Sonra şuradaki şeye basıyorsunuz. Kapak fotoğrafı için. İsterseniz karakterinizi büyütebilirsiniz. Bana bu kadar şeylik yeter. Şimdi asıl olay buraya Toca Life yazmanız lazım. Toca Life.
Benimki de öyle geçen akşam Meşan'a gidiyor. Koku geliyor, koku geliyor. Göksel çek sağ, çek sağ, bir çekti. Balatalar yanıyor. Nasıl yanıyor? Balatalardan.
Evet.
Alperen kurtarıyor, bak Göksel duman çıkıyor diyor. Balatalar.
Böyle karakterinizi saçını değiştirebilirsiniz ama sadece karakteri giydirmek için yapın bence. Çünkü kendi karakteriniz özgür bir karakter olsun bence. Herkese öyle tavsiye ediyorum. Buradan ayakkabısını falanını filanını cartını curtunu halledebilirsiniz arkadaşlar. Şöyle bebekler için diyorum. Yani izleyici bebek olarak demiyorum. Karakter bebek olarak diyorum. İstediğiniz gibi yapabilirsiniz arkadaşlar.
Suyu bitmiş. Eli yandı da kesin araba.
Bakın bir şey daha göstereceğim. Olmuyor ya. Bakın şimdi. Mesela bunu mu giydirmek istiyorsunuz karakterinize? Giydirin. Olmuyor abla diyeceksiniz şimdi. Silin şunu. Bunu silin.
Araba sanayideyim
Ayakkabınız varsa eğer. Sil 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 sil. Sonra karakterinizin boynuna göre burayı da sil. Dur lan çok oldu.
Ne olacak? Erhan götürdü.
Evet sildik şimdi. Karakterimize giydirebiliriz. Evet arkadaşlar. Böyle. Dur lan daha devam edeceğim. Şuralarda bir yerlerde cheese var.
Siyah fırçayı seçtim ben. Şurayı çizeceğim. Bakın. Çizdik. Çizdik. Çizdik.
Benim eski öğretmen
Sadece şu boynunu çizeceğiz. Çok dikkat çekmez diye düşünüyorum. Bir şey olsa da zaten silgimiz var şöyle. Gösterdim silgi olayını ben.
Fotokopisi biliyor musun?
Şöyle bir çizgi çekeceğim.
Benim fotokopisi
Şuradan sileceğim azıcık. Bu kadar. Şuradan da azıcık sileceğim. Sonra buradaki şeye basıyorsunuz arkadaşlar. Ve doluyor. Karakteriniz
yeter.
oluyor.
Telefonun zaten kayıtlı.
Arka planda ekleyebilirsiniz. Ama ben eklememeyi tercih ediyorum.
Neden?
Çünkü sildim az önce gördüğünüz gibi arka plana.
Gerekirse onu da kullanırsın.
Zaten sildim. Şu karakterimiz gene. Böyle.
Yeter kullanılabilir.
Ya dur.
Başka bir site yok mu bildiğin?
Arkadaşlar kardeşim seslendi de.
Türk sekmede de yayınlıyor.
Şöyle. Buradan bunu da ayarlayalım. Tamamdır. Süper bir karakterimiz oldu. İşte daha ne istiyoruz?
Şeyde de reklamda da gösteriyor. Ne? Daha
Tamamdır. Şöyle. Benim arka planım nerede lan?
Bazılarının şifresini
<sighs>
Sabah getirden iyi olmadı mı?
Ben karakterimi giydirmeyi istemiyorum diyorsanız onun da çözümü var. Karakterinizi şey alın arkadaşlar. Direkt üzerinde istediğiniz giyimle ve istediğiniz surat ifadesiyle alın.
Evet,
Daha mantıklı olur.
Seyirci
Bunu almayacağım. Bunu reddediyorum. Ben karakteri başka bir şey kullanacağım. İstiyorsanız. Bu ne lan? Bunu silelim. Bunu ben yapmadım.
Bazılarını yollamadım işte ben.
Bak.
Bazılarını
Mesela böyle bir karakter var. Hemen silelim.
Sağ
Dur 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 dur.
Sağlık gitmiyor da dedim ha.
Bu tarafa alalım bunu. Böyle silelim.
Grand Paşa. Grand şey oldu mu? Grand Paşa değil. Paşa Bek miydi? Grand Paşa Bek. Bu mu?
Şu karakterinizin suratını sileyim.
Yoksa Grand'ı mı? Bu geniş mi? İlk yatırım oluyor değil mi?
Şöyle sadece kıyafet kaldı gördüğünüz gibi. Buraya da bu kıyafet yerleştireceğiz.
İlk
Peki giydirdik. Ayak kısmını değiştireceğim.
yatırım.
Bu kadar. Ayakkabısını değiştirmeye karar verdim. Göbek olarak ne giydirebilirim, ne giydirebilirim düşüneyim. Düşüneyim.
Evet yatırım. Evet.
Benim önce bir sürü var da. Kadın diyor ki bana, ben diyor 20 lira çıktım Ondan sonra 20'ye yapacağım diyor.
Ne giydirsem altına ayakkabı olarak. Bunu giydireyim.
Neyse sen 5000 oyna.
Bunu giydireceğim.
Büyük oynayacağım diyor. Ben anladım ki diyor büyük oynamadan kazanamıyorsun para diyor.
Tamamdır. Bunu buraya kapak fotoğrafı olarak yaptık.
Oğlan diyor geçen büyük oynadı diyor.
Arka plan yapacağım.
5000 lira girdi diyor. 75 bin lira aldı diyor. Ben karar verdim diyor, öyle yapacağım diyor. Ama sen bilirsin.
Şöyle lila yapacağım. Arka planı da okey diyelim. Yanına kardeşini de ekleyeceğiz.
Ben de bir şey diyemem şimdi. Ama inan bana çok oynayan var. Çok.
Fotoğraf ekle diyelim.
Oynamayan yok desem yeri var.
Kardeşi burada. Hemen burada. Şimdi buraya koyacağız onu da. Şimdi sileceğiz ilk önce.
Yani bu da diyor. Amosbet 40 lira 40 oyununda 22 oynamış.
Boyutunu bayağı büyük yapacağım.
75 lira diyor. Eşim ben Trump taşımadım diyor, 10 bin lira.
Kızımızı silmeye.
İlk üye olduğunda verdiğin para üstten kesmiyor. Ben harcamadan bir ekmek isteyince para yok diyor, diyor.
Arkadaşlar. Ya da gelip aynı uygulamadan tekrar yapabilirsin. Ben öyle yapmayı denedim, olmadı gördüğünüz gibi. O yüzden tek uygulama kullanmayacağız. Tamamdır. Done.
Şimdi diyor borçları biraz çiftlik geldi.
Şöyle al auto diyoruz. Böyle çok güzel bir şekilde siliyor.
Hani daha üye oldun ama daha önce üye olmuş mu derdi değil mi?
Magic.
Yani.
Geri alacağız.
Bir tanesine dedim göstermiyor üyelik bonusumu. Sonra canlı destekten yazdım. Patrona buldum hatta.
Evet.
Yolculuk aldım aldım.
Bu işte dur dur taktırmıyor. Çok yüksek bir şey değil. O da 500 çevirdim veriyor.
Ya Pets'e niye giremiyorsun?
10 çevirdim 20 veriyor.
Ben 25 aylık 13 diyor ama bonus veriyor.
Done. Karakterimiz hazır. Şuradan şurasını da silelim. Tamamdır. Done.
Belki
Save. Finish.
3 günde 3 şehir gezmek mi?
Arka planı tekrar böyle görünmez yapabilirsiniz arkadaşlar. Çünkü büyük ihtimalle buradaki şey dolacak birazdan.
Üyeliğinizi tebrik ederim.
Her şey diyecek, sınırını aştı falan diyecek.
Evet. Üyeliğinizi tebrik ederiz.
O yüzden biraz ASMR.
Tamam, üyeliğinizi tebrik ederiz.
<laughs> Yeter kadar ASMR.
Nasıl
Hemen silgiyle hallediyorum.
Bana hepsi girmiyor zaten.
Niye girmiyor?
Her üyeliğinizi tebrik ederiz. Tebrik ederim. Hı. Nasıl para yatıracak? Çevresiz bonus. Bonus almak için kutacaksın. %15. Ama para kaybettikten sonra değil mi o?
Normal deneme bonusu diye yazması lazım zaten.
Nasıl uğraştım hadi. Karakterinizi gidebilirsiniz.
Evet.
Tamamdır.
Ne? SKB'de. SKB'de üyeyim ben zaten. Sen yapmıştın. Değil mi? Neye güveniyorum diyorum ben sana hiç güvenebilirim.
Şöyle karakterinize de
Website.
arkasına da tekrardan. Ben bir yapıp geleyim kapak fotoğrafı. Evet arkadaşlar, göstereceğim şimdi. Şöyle göstereyim. Bundan sonraki videolarımda Toca Life videoları da şey yapacağım, yani paylaşacağım. Böyle bir kapak fotoğrafı oldu. Bu kızın adı, Allah durun hareket etti yanlışlıkla. Dur lan. Gel şuraya. Hadi uğraşamayacağım. Arkadaşlar. Bu kızın adı Luna. Bunun adı Doruk. Bunun adı Ecem. Bunun adı neydi lan bunun adı? Emre. Böyleydi arkadaşlar. Kaydettik bunu. Şimdi sadece dizi çekmek kaldı. Evet arkadaşlar, görüşmek üzere. Öptüm. Bay bay.